Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Bugün bizim için gerçekten değerli bir gün. Çünkü farkındalık yaratmak ve aynı zamanda insanca yaşama hakkımızı savunan insanlar olaraktan yanımızda olduğumuz için de çok değerli bugün bizim için. Buraya geldiniz ve buradaki yaşam alanımızı bizzat kendiniz de test ederekten ilk defa bir belediye başkanı gerçekten bu kadar yakın ilgilendi derneğimize. Bence biz şu anda çok emin ellerdeyiz ve umudumuz çok çok fazlasıyla var. Bakırköy bu anlamda çok şanslı olarak düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. 10-16 Engelliler Haftası'nı bu vesileyle de birlikte kutlama fırsatı bulduk. Beni burada çok güzel ağırladınız. Çok da teşekkür ediyorum. Biz burada çok güzel bir vakit geçirdik. Burası tam bir yaşam alanı haline gelmiş ve biz burada hem epoksi yaptık, hem baskı yaptık, hem işleme yaptık.
Evet.
Burada çok güzel bir mutfak yaptık ve bir empati de oldu benim için.
Mutfağı unutmayalım başkanım.
Bana da fırsat verdiniz. Ben de tekerlekli sandalyeyle siz oradayken neler yaşayıp neler hissediyorsunuz ve hangi tür engellere de maruz kalıyorsunuz, onu da yaşama fırsatı verdiniz. Bu açıdan da burada da söylemek istediğim, birlikte paylaştığımız dünyamızı hepimizi düşünerek en uygun koşullarda yaşamaya ve yaşatmaya mecburuz diye düşünüyorum. Engelleri aşmak için de birlikte destek olarak, sizlere destek olarak birlikte planlamalar yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize, her birinize. Sağ olun.